Tarikatları mesela ben, ben bu videoyu yayınladıktan sonra birçok kişi çıkıp şey demişti tarikatlardan. İşte biz bin yıllık bir tarikat kültürünün parçasıyız, işte sen kimsin? İşte senin deden bile söndürememiş İslam'ın nurunu falan. <laughs> Sen mi söndüreceksin diye bu cehil torunu falan yazmışlar bana. E şöyle bir algı var. Osmanlı döneminde aktif olan bu Bektaşiler biliyorsun Anadolu'yu Müslümanlaştırma ve Türkleştirme görevi güdüyor bunlar. Ahi Evren'e örnek al. Mesela diyorlar ki ya işte bunlar zamanında böyle bir örgütlenme yapmıştı. E görüyorsunuz bizim background'umuz, yani bu Neo Osmanlıcılık gibi bir şey aslına bakarsan. Bizim background'umuz neredeyse bin yıllık işte arka planımız. Biz bu kültürün devamıyız falan. İşte Fatih de İstanbul'u aldığında işte Akşemseddin de şöyleydi gibi savunmalardalar ama bu tabii doğru değil yani endüstriyel tarikatlarla, bugün bildiğimiz tarikatlarla o dönemin işte mektepleri diyelim, o meşhur e, alimleri falan filan, bunlar aynı şey de değil. Yani bunlar endüstriyel tarikat. O döneminkiler gerçekten bir merkezde bulunan e, geleneksel diyebileceğimiz bir tarikat anlayışları var onların. Yaygın bir şey değil. Hani tüm toprakları kapsayan ve genel bir merkezi kontrol altında olan işte ticaret, ticarete giren, eğitim yapan, politika yapan bu şekilde değil. Fakat bugün işte Cumhuriyet, yani bugün Cumhuriyetimizde olan tarikatların birçoğu, yani yaklaşık yüzde doksanı herhalde bu formüle göre hareket ediyorlar. Yani ticaret yapıyorlar, siyaset yapıyorlar, diyanet yapıyorlar. Her şeyde varlar. Müthiş büyükler. Öğrenci sayılarını falan zaten o videoda anlatıyorum. Özellikle öğrencilere ulaşmak istiyorlar. Hani eğitim konusunda. E, siyaseten baskı yapıyorlar öğrencileri alabilmek için. Yani agresifler. Anlatabiliyor muyum? Agresif bir politikaları var ve kendi devlet yapılanmaları var kendi içerisinde. Uyumlu bir, e, toplumla uyumlu bir yapı değil. Toplum karşıtı aslına bakarsan böyle. Kendi içerisinde kümelenmiş, çok değişik kuralları olan, hani bazılarının kuralları gerçekten değişik, yapıları olan tipler bunlar. Bu endüstriyel tarikatlar dediğimiz. E, hatta Neo Osmanlıcılık dedik ya da aynı. Bu Osmanlıcılığın içi pek boşaltıldığı için mesela menzil bugünlerde Selçuklu'ya çok e, sahip çıkıyor. Çok Selçuklu mirasçısı gibi davranıyor. İşte Selçuklu yüzükleri satıyorlar, işte Selçuklu bayrakları falan filan böyle. O, onu sahiplenmiş durumdalar. Çünkü Osmanlıcılığın içi boşaltıldı. Yani yeni bir Osmanlı gerek abi. O da şu anda Selçuklu görüyor mesela. Google Maps'ten aratabilirsiniz. Semerkant diye arattığınız zaman İstanbul'dan Anadolu'ya kadar böyle neredeyse üç yüz tane bayilikleri var. Kültür merkezi, eğitim merkezi, kitapçısı, bilmem necisi, vakfı, şusu busu. Müthiş bir endüstriyalize olmuş bir şeyden bahsediyoruz. Topluluktan bahsediyoruz ve sürekli devam ediyor bu arada. Hani tek bir alimlik bir konu değil. Onun çocuğu da devam ediyor. Onun çocuğu da devam ediyor. Bunu da silsile-i sadat diyorlar. Yani peygamberden beri gelen bir e, silsile, bir zincir.
Görüşleri bu yönde. Bu da işte o, o lidere bunlara göre bir kutsaliyet veriyor. Yani bir kutsayet veriyor onlara. Çok kutsal oluyor lider. Çünkü niye? Peygamberden geliyor. Ben bu videoları yaparken menzil ilahileri falan dinledim. <laughs> Yani aklın şaşar, öyle bir sözleri var ki. Bir tanesi meşhur şey, geliyor, geliyor, gönlümün efendisi geliyor diye böyle bir tane şeyleri var, ilahileri var. İşte menzile varamadım gibi böyle best of'lar halinde. <laughs> Kendi sof şeylerine, gavslarına gerçekten neredeyse dua denebilecek şekilde kuts-, kutsayan bir şey. Böyle sözleri var. Bunlar dinleniyor. Kendi televizyonlarını izliyorlar. Kendi yerlerinden alışveriş yapıyorlar. Kendi okullarına gidiyorlar. Kendi hastanelerine gidiyorlar. Kendi aralarında takılıyorlar. Yani alternatif bir toplum, alternatif bir devlet. O yüzden de adını şey koyduk. Gölge devlet koyduk.